Merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyidir. Abonelik, beğenileriniz ve yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oluyorum.
Evet, başlıyoruz. Şöyle yapalım bu sefer. Burayı geçmiş yapalım. Burayı şimdiki zaman yapalım. Burayı da yakın gelecek kartları olarak düşünelim. Geçmiş kartlarını elimize aldığımızda burada evet, bir imparator enerjisi görüyoruz. Pek çok şeyi aynı anda elinde tutmak isteyen, hepsine, her şeye aynı anda sahip olmak isteyen, bu konuda çok despot, taviz vermeyen, tamamen kendi dünyasını kurmuş, kendi kurallarını, kendi yasalarını belirlemiş. Bu krallığın önündeki bu kaleyi hiçbir şekilde geçilmesine izin vermeyen bir imparator enerjimiz var geçmişte. Ve yine söylüyorum, her şeyi aynı anda, yani maddi manevi pek çok şeyi, hepsini aynı anda sahip olmak isteyen, hayatta bununla ilgili beklentisi olan, bir seçim yapmak zorunda kalmak istemeyen, ateşli, atak, hareketli, durma enerjisi olmayan, sürekli hayatta bir akış isteyen birisi varmış aklımızda bu dönemde. Şimdinin enerjisinde yıldız, dünya ve kılıç, yedi, kılıç altılısı kartları var. Bu geçmişte olmasını istediği, yani ben eğer böyle olursam çok mutlu olurum. Benim seçimim bu zaten. Benim hayat anlayışım bu. Ben bundan keyif alıyorum. Benim için doğru olan bu. Ben bunun dışında başka bir şekilde bir hayat yaşayamam. Ben böyle mutluyum diyen kişinin şu anki enerjisinde maalesef yıldızlar elinde patlamış, dünyası ters dönmüş ve Bir kaybetme pozisyonuna geçmiş. Yani ben kaybettim. Ben bunu böyle olacağını umuyordum. Böyle mutlu olacağımı zannediyordum. Ama maalesef ben bir kayıptayım ve pek çok şeyden, pek çok alandan gitmek durumundayım. Yani hiçbir şey benim düşündüğüm, hayal ettiğim gibi olmadı. Ben bu dünyanın çok ışıltılı, pırıltılı olduğunu düşünüyordum. Ama maalesef ki benim böyle olmam bana çok şey kaybettirdi. Pek çok alanı da terk etmek zorunda kaldım. Yani bu ev, bulunduğu şartlarda evi olabilir, konforu olabilir, bir sosyal ortamı olabilir, iş ortamı olabilir, her şey olabilir. Ama neticede o alanları bile kaybetmiş ve oraları da terk etmek durumunda kalmış. Yakın gelecek enerjisinde ise burada değnek kralı, ay ve değnek üçlüsü var. Pardon, para kralı, ay ve değnek üçlüsü var. Elinde kalanları muhafaza etmek adına ve bir takım planlar yapmak adına, hayatı yeniden planlamak adına bir durağan enerjisi olacak önümüzdeki yakın süreçte. Çünkü burada bir kayıp ve terk ediş var, bir gidiş var. Anın enerjisinde şu an zaten tam olarak bir değişim, dönüşüm durumunda kendine yeni bir hayat, yeni bir dünya, bütün her şeyi yeniden yapmak isteyen bir kişi var ve oturduğu yerde şu an bunun planlarını, bunun düşüncelerini yapan, maddi olarak bunun için nasıl bir olanak sağlarım, nasıl bir çözüm üretirim diyen birisi var. Korkuları, endişeleri var tabii ki. Ay kartı gelmiş. Kararsızlıkları var. Nasıl yapmaya dair olacak. Ama bir süre sonra bir karar verip değnek üçlüsüyle bir yola çıkışı var. Yakın gelecekte. Şimdi biz bir soralım bakalım. Bu yola çıkış nereye olacakmış? Bununla ilgili ek bir kart seçelim. Evet, burada kılıç dörtlüsü çıktı. Bir tane daha seçelim. Bize bir fikir versin.
Değnek onlusu çıktı. Maalesef ayağa kalkıyor, harekete geçiyor. Harekete geçtiği noktalarda bir sürü yük, yani halletmek zorunda olduğu bir sürü şey var. Aslında oturduğu yerde burada bu Tılsım Kralı pozisyonunda yakın gelecekte, yani halihazırda şimdi de buna başlamış olabilir. Aslında düşündüğü şeyler kayıpları, elinde son kalanları muhafaza edebilmek ve üzerinde yığılıp kalmış bir sürü yükten bir şekilde kurtulabilmek. Bunun için bir atağa geçecek. Bununla ilgili bir takım insanlardan destek alabilir, yardım alabilir veya ortaklaşa bir şeyler yapacak olabilir. Şu anda yakın geçmişte daha kendine yönelikken belki de bu dönemde tabii ki her şey elimde olsun, her şey avucumda olsun, ben nasıl istersem o olsun derken tabii ki bu gelgitleri sebep olmuş onun bu tutumu. Ama anın enerjisinde bu gelgitlerden dolayı kendi hayatındaki bu hırslarından, bencilliğinden, belki de bir takım şeyleri çok önemsememesinden, boş vermişliğinden dolayı işte bu aslında benim için hayatın anlamı bu, pırıltısı bu dediği noktada kayıplar başlıyor ve dolayısıyla da yakın gelecekte de bütün bunlarla bir mücadele içerisine giriyor. <clears throat> Yani hala şu anda bu tarz ilişkileri birisiyle yaşayan kişiler için bu kişilerin içinde bulunduğu durum yakın gelecekte de bu. Kendi dertlerine düşmüş vaziyetteler. Tabii ki bu anladıkları, akılları başlarına geldikleri konularda bunları anlayabilmek için tabii ki bir süre geçmiş. Bu süre içerisinde bir uykuya geçmişler, dinlenmeye geçmişler. Burada harekete geçme vardı değnek üçlüsünde. Artık tamam, ben başka tarafa yöneliyorum ve bunların hepsini toparlayacağım enerjisi olacaktı. Tabii ki buna karar vermek için bir süreç geçmek zorunda kalmış. Ve bir şekilde kararlarına sadık durup bu sefer bu kararlarını bir şekilde yerine getirmeyi planlıyor. Ama yine kendisi için. Yine kendisi için. Zaman zaman Bir birliktelik olsun, bir düzen olsun, bir hoşluk olsun düşüncesi geçiyor. Bazı şeylere karşı özlem duyduğu anlar oluyor. Ama bunu istikrarlı bir şekilde yapamıyor. Bunu sağlayamıyor. Bir kıskançlık enerjisine de geçmiş. Etrafındaki şu an pek çok şey, bu duygusal anlamda değil yani, hayata dair bir takım insanların bir şeylere sahip olması, onun olmaması, her şekilde bir kayıp enerjisinde olması, hayatında bazı kayıpların olması, bu insan evlilik yani evli de olmuş olabilir, bir bağı da olmuş olabilir. Bu her kimse şu an aklınızdaki veya kalbinizdeki kişi her türlü bağı şu anda sıkıntıda. Yani maddi olarak da manevi olarak da bir karmaşa içerisinde yani. Çıkamadığı bir karmaşa var. Ve neden benim hayatımdaki her şey bu şekilde ters gidiyor? Niçin hiçbir şey düzgün değil? Şeklinde şu anda bir kaos içerisine girmiş. Bazı yüzleştiği durumlar var. Bir şekilde aslında ben tek başıma yeterim her şeye deyip sanki kendine bile meydan okuyan bir pozisyondayken şu anda biraz daha mağlubiyeti, hayata karşı yenilgiyi kabul etmiş gibi bir duruşu var ve bir tazelenme, bir yenilenme, böyle bir duruma geçmiş. Bir atağa kalkması gerektiğini biliyor. Bir şeyleri tekrar canlandırması gerektiğini, biz silkelenip bir karar verip bir rota belirlemesi gerektiğini çok farkında. Bakın bu bir yol ayrımı kartı. <clears throat> Yani benim hangi yoldan gidersem benim için doğru olur da biraz takıldığı bir süreçte ama bu yola tabii ki çıkacak. Şu an kalbini her şeye kapatmış, mühürlemiş vaziyette. Kilitli kalp çıktı burada. Bir sürü şeyle yüzleşme yaşıyor. İçsel hesaplaşmaları var. Bakın yüzleşme kartı geldi. Şu an hesaplaşmaları var. Ama bir hırs yapmış, her şey mümkün diyor. Bir de böyle bir kart geldi. Hayata dair bir hırslanmış. Bütün ben bu kayıpları, bunların hepsini yerine koymaya kararlıyım şeklinde bir duruşu var.
İlişkiyle ilgili şu ana kadar burada hiçbir şey çıkmadı. Tamamen kendisine odaklanmış durumda. Şu imparator enerjisini aslında yeniden kazanmak derdinde. Yani burada bir birleşme olsun, ben bu gelgitlere bir son vereyim, bir uzlaşma olsun veya işte yani burada aslında size dair hiçbir şey çıkmadı. Tamamen kendine odaklı, kendisi için bir şeyler yapıp kendisi için endişelenen, kendi eski gücüne sahip olmak isteyen birisinin enerjisi var. Peki bu noktada peki sizden beklentisi ne olabilir? Bunu soralım biz. Ne olabilir? Ne bekler yani? Bir beklentisi var mı? Ya da varsa da ne bekler diye bir soralım. Şu kartlar bize destek olsun. 3 tane de tarot seçelim. Evet. Bizden artık bir şey olmaz diyor. Çünkü kılıç onlusu geldi. Biz her şeyi tükettik ve bitirdik. Bitirdik. Her şeyin eski haline gelmesi için çok yani artık çok geç. Hiçbir şey eskisi gibi olmaz artık.
Çünkü sen bana çok uzun zaman önce bu kılıcı çektin. Sen benimle restleştin. Bu senin seçimindi zaten. Ben de kendi hayatıma bakmaya bu yüzden karar verdim. Bizim için artık bir son veya bundan ötesi olmaz. Bir beklentin var mı bizden diye sorduk. No kartı geldi. Yani hayır, senden bir beklentim yok. Ben kendi hayatım için aksiyona geçtim. Ben şu an tamamen kendi hayatıma odaklıyım. Evimdeyim, kendimdeyim. İyileştirmem gereken bir sürü durum var. Hayatımda her şey askıda. Bir şeyleri benim yerli yerine koymam gerekiyor. Bu süreçte de seninle olan bitişi ben zaten kabul ettim. Bunun yenisini tekrar yeniden bir şey olur mu olmaz mı diye bile düşünmüyorum. Senin de zaten duruşun belli. O yüzden de buradan gidecek bir nokta yok dedi. Şuradan son olarak kendisiyle ilgili <clears throat> bize bir şeyler daha söylesin ve kapatalım. Dinlersen anlarsın, anlarsan değişmek zorunda kalırsın. Çatışma. Yani hiçbir şekilde uzlaşmaya niyeti yok ve aklından da böyle bir şey maalesef geçmiyor. Kendi hayatına tutunmuş durumda şu anda. Bundan odağının değişmesini de istemiyor. Dikkatinin bir yere kaçmasını da istemiyor. Sizinle yaşadığı şeylerle ilgili şükran duyduğu, size minnettar olduğu şeyler de var hayata dair. Ama şu an için yollarınızın ayrıldığını söylüyor. Bir seçim yapması gerektiğini ve bu seçimin önceliğini kendisinden yana kullanmak istediğini, kendi hayatını seçtiğini söylüyor. Tekrar tekrar sana çekiliyorum geldi. En son söylediği cümlede yollarımız ayrılsa da nihayetinde kavuşacağız. Tekrar tekrar sana çekiliyorum. Aslında bu iki kart da her ne kadar şu an bitiş enerjisini kabullenmiş olsa da sizin ona karşı duruşunuza karşı hiçbir hareket yapmaya niyeti olmuyor gibi görünse de ben öncelik benim. Ben şu an kendime bakacağım. Sen orada dur ya da durma. Ne istiyorsan onu yap. Orada duruyor olursan belki ileride başka bir şansımız daha olur. Ama durmuyor olursan da sen bilirsin dedi.
Evet, aklımızdaki kişiler maalesef şu anda kendilerini bu şu anki buradaki kolektifin enerjilerinde tamamen kendi hayatına odaklı, duygusal anlamda, ilişki anlamında özellikle geçmişe dair hiçbir şeyi yapmak istemeyen, aklında bile olmayan, onu kapalı bir kutunun içerisine koymuş, kaldırmış, belki zamanı gelir, geldiğinde bir açar bakarım diyen bir kişi var. Bugünkü açılımımız böyleydi. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.